Selam dostlar, yine ben geldim. Merhaba arkadaşlar, gamesturk-g2d videosunda hoş geldiniz. Bugün Granny Türkiye modu oynuyoruz. O zaman hazırsanız oyunumuza başlıyoruz. Let's go. Dön dön dön. Chat normal. Baba çıldırır abi. Abi geldiler abi. Hadi başlayalım ya. O bir öncelikle konuşabilsem, ah konuşabilsem. Ve şimdi oyunda dediler ki oyunda ses kısık var diyorlar. Bir de 3 tane kısık mod var. Bakalım öyle mi gerçekten de? O zaman arkadaşlar bakalım, siz de aşağıda videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum, canımsınız. Bu videomuz arkadaşlar 16'sında video çekiyorum. Yani yarın izlediğiniz video kesinlikle. Neyse. Sana selam olsun. Granny, bu Granny Türk modu remake ne güzelmiş. Gel hadi chat chat, hadi chat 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 chat. Hadi eller göreyim, eller göreyim, eller göreyim. Hadi chat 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 chat. Haydi haydi. Tamam arkadaşlar, yarın izleyeceğiz arkadaşlar. Ama beni yarın da vurursunuz. Haydi Granny, hadi hadi. Ama şöyle bir anlaşma gireceğim. Chat, şöyle bir anlaşma. Granny videolarım olacak.
Yiyecek mi?
Ay yerim senin elinde. Ne olsa yerim ben Granny. Sen yeter. Yeter ki beni vurma. Ben bir öğretmenim abi. Aklına gelecek her şeyi yaparım. Tak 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 tam. Gelin lan. Bu arada arkadaşlar kanalda lütfen spam atmayın ya.
Neredesin?
Burada. Yani Granny videosu. Hadi çek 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 çek. Hadi. Hadi karşılıklı oynayalım. Hadi. Hadi. Hadi Granny. Karşılıklı hadi. Karşılıklı oynuyoruz kral. Hadi. Karşılıklı oynuyoruz. Hadi ortak. Of fake. Hadi ortak.
Hadi ortak beraber hadi kaldır eller kaldır. Hadi kaldır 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 kaldır. Hadi Granny seni bir göndereyim. Bu arada arkadaşlar bu yapımcı Portakal Oyun'da burada çok teşekkür ediyorum. Güncellemede neler gelsin? Yorumlar yazın, destek verin arkadaşlar Portakal Oyunlarında. Bence oyun 10 numaradan 10 numara arkadaşlar. Portakal Oyununa burada çok teşekkürlerimi iletiyorum. Güzel oyunu çıkardığı için. Mobile gelmesi de güzel oldu arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum Portakal Oyunlarına. Bu galiba arkadaşlar Türk yapımcısı. Ona da buradan selam olsun. Eğer videomuzu izliyorsa bir yorum bırakırsa sevinirim. Onu gerçekten tanımak isterim. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Gerçekten Portakal Oyun'da yorum bırak reis. Oğlum developer güncelleme getirdi de yani küçük güncelleme arkadaşlar. Hep Granny abi Granny de duymuşsunuz da arkadaşlar. Gerçekten yani hiç gerek ya. Bir tane küçük bebek var arkadaşlar. Gerçekten bir tane küçük bebek. Ben denedim ki oyunu size çekmedim. Ses yani. Bir şey biliyoruz ki çekmedim. Ama gerçekten de istiyorsanız arkadaşlar ben size çekerim. Çekerim bugün ya. Bugün diyorum yarın. Tamam mı? Canımsınız. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ama reis yani bence oyunda yılbaşı özelliği gelmiş. Bir de öldükten sonra çok güzel bir şey diyor ha. Yılbaşı şeyi. Ne diyorlardı la? Bir de söyleyeceğiz sonra. Ne diyor ya bu Granny? Gel bakayım. Hadi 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 karşılıklı oynayalım Granny ya. Seni çok özlemişim valla. Dam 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 dam. Hadi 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 ortalık hadi. Dön. Oğlum nerede telefona bakın ben oynuyorum ya. Granny, Granny, Granny baba. Bırak bizi. Gardiyan kardeş bırak bizi gidelim. Arkadaşlar ben oynayayım gerçekten artık yani büyük öyle güzel ki. Mutlu yıllar diyordu hatırladım.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak. Mustafa Kemal Paşa. Aslında bu güncelleme daha güzel olmuş. Portakal oyunda adamsın. Çok teşekkür ederim bu güzel bir mod için. Bu arkadaş bir arkadaş bana önerdi. Bir. Arkadaşlar unutmayın. Bir. Bir arkadaş önerdi. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum bu oyunu bize önerdiği için. Bakalım yani. Tabii ki devam gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Portakal oyunda sen de bizi izliyorsan reis, lütfen bir yorum bırak, seni tanımak isterim reis. Senin bütün oyunların varsa ben senin bütün oyunlarını çekerim ya. Gerçekten. Sen bir reis adamsın. Ya Granny ile ortak oynamak isterim ya. Bir tane yakın lan video. Video bir tane yakın chat. Seviliyorsunuz chat, seviliyorsunuz, çok seviliyorsunuz. İzmir'in dağlarında oturduk kaldık. Yaşa Mustafa Baba Paşa yaşa. Lan. Abi geldiler abi. Reis. Abi gel abi. Gel lan abi oynuyor. Hadi gör beni. Hadi. Hadi çerçeveleri göreyim ya. Arkadaşlar. Telif yersek bakalım. Bu arada arkadaşlar şu bildirimi de yapayım. Bu arada aşağıdaki bulunan Kick chatimi size YouTube'ların ve siz de Kick yayınlarıma katılmak istiyorsanız aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Demişsiniz ki abi Kick'te videolar niye kalmıyor? Arkadaşlar kalmaz. Kick'te kalmaz ya. Kick'te telif var arkadaşlar. Kick'te. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar Granny. Keşke biri de bana böyle dese be. Ağlamak istiyorum şu an. Abi bu arada müzik çok güzel. Bu arada telif olması gerçekten ben şey yani müziği açarım hatta şeyden de çalar yani. Ama neyse chat. Bu arada şu Haydi Granny karşılıklı oynayak ya. Hadi dayı hadi Allah'ına kurban gel gel. Bu arada fazla oynamak istemiyorum. Bugünkü hevesim kimse kaçıramaz burada. Oğlum telefon cici. Abi şey gitti. Lan aga oğlum sen burada ne işin var lan? Hayda. Oğlum ben seni postalamadım, sen burada ne işin var? Neyse. Oğlum eve davetsiz girişmişler ya. Hadi lan. Portakal oyunda adamsın. Aa, müzik ve korku fikirleri için Slender'ine teşekkürler. Slender'ine Allah ben yapımcıya çok teşekkür ediyorum. Eğer bizi izliyorsa sevgili dostum. Gidebiliyor muyuz? Acemi Kerem. Spam atma. Canım benim. Oğlum sen burada gel, burada seni eve almadım lan, sen nasıl eve geldin? Oğlum ben seni eve almadım, nasıl geldin lan? Arkadaşlar şu an arkamda biri var. Biri yazmış ya abi sen Türk müsün? Elhamdülillah tabii ki Türk'üm oğlum ya. Böyle bir şey olur mu arkadaşlar, lütfen. Lütfen. Böyle kalbimi kırarsınız. Lütfen. Chat beni üzmeyin. Dudağınızı üzmeyin. Beni üzmeyin. Allah ben üzülürsem dünyada... Arkadaşlar hadi. Hadi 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 hadi. Oğlum kesin biraz gel buraya. Hoppa. Selamünaleyküm. Ay.
Granny, ben dayanamıyorum ya. Otur.
Seni görebiliyorum.
Ben de seni. Şu müzikleri benden aldı ya. Duaylarınız olsun. Kesene bereket olsun dostum, hoş geldin. Kral Left grubuna. Oğlum, ben buraya niye geldim ya? Lan oğlum, ben senin uşağın mıyım be? Vay. Oğlum, yanında ne gidiyorsun? Sen mi oynayacaksın? Arkadaşlar, hayvan <laughs> delirdi ya. No, no. Yaşa Mustafa Paşa, yaşa yaşa. Kesene bereket olsun. Hoş geldin Kral Destekçi grubuna da. İş. Arkadaşlar, şimdi geldik en güzel şeyine. Burada ne var? French. Al onu. Al. Ay, alamadım lan. Neyse, daha yukarı çıkarken aşağı inerken.
Senin yüzünden O Ses Türkiye'nin yılbaşına özel bölümünü kaçıracağım.
Allah Allah, neden acaba?
Selabi, abi Allah ya.
Ben de Granny lütfen. Dan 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 dan. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Selabi, abi Allah ya.
Allah Allah. Yes. Ben de görmüyorum. Oğlum. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Sen yoksun yani. Kim ala yanına? Seni dans edelim.
Selabi, abi Allah ya.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Oğlum kırmızıyı ben mavi buraya atmıştım ya. İşte bu be, işte bu, yeah.
Kapısız köyden bir geldiğinde kapıyı da söküp götürmüşsün.
Esat mı? Ben bilmedim bu arada Granny. Vallahi bilmedim. Kendinize çok iyi bakın ve atınım. Seviyorsunuz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz. Granny de size hayırlı yolluyor. Bay bay.